Acıyı da umudu da tek yürekten. Paylaştığımız bu dönemin ilk Beşiktaş maçında bizlere eşlik edecek olan çok kıymetli minik misafirlerimiz. İşte Hatay'dan, Kahramanmaraş'tan, Adana'dan, Malatya'dan, Adıyaman'dan, Diyarbakır'dan, Elazığ'dan, Antep'ten, Şanlıurfa'dan, Kilis'ten, Osmaniye'den, kocaman kalpleriyle hayata tutulan minik kahramanlarımız, minik kardeşlerimiz, onlar bizim umut ışıklarımız. Alkışların en kuvvetlisi onlar için. Hoş geldiniz. Geçmiş olsun Türkiye.
Dolmabahçe'de maç başladı. Muleka'ya pas. Muleka ceza sahasında. Muleka kaleci. Çıkardı bu topu. Ataberk. İlk Süper Lig maçı. Redmond köşe vuruşu kullanıldı. Saiss yükseldi. Sekti top. Salih iyi bir şut gelmiyor. Evet. İşte skorboardu görüyorsunuz. Depremden etkilenen illerin plaka kodları ve tarihi anlar Vodafone Park'ta. Duygusal anlar, tarihi görüntüler. sıfır dört on yedide deprem felaketi meydana gelmişti. Kahramanmaraş merkezli. Dördüncü dakika on yedinci saniye. Bütün oyuncaklar zemine atılıyor. Oyuncular alkışlıyor. Dillerde, kulaklarda memleketim. Bir başkadır benim memleketim. Redmond aradan Rozier'e. Rozier ceza sahasından Rozier. İki oyuncu yerde. Ömer ve Rozier çarpıştı. Sağlık görevlileri oyun alanına davet ediliyor. Delali. Delali aradan bıraktı Rozier'e. Rozier kavisli orta, vuramadı Cenk. Bir adım geride kaldı Cenk. Atak devam edecek. Orta Umut'tan Cenk. Delali, kaleci Ataberk. Yardımcı hakem de bayrağını kaldırıyor. Dalandıktan sonra bayrağını kaldırdı. Gole böyle yaklaşmıştı Beşiktaş. Fernando yaptı ortasını. Veysel yükseldi. Veysel Mert. Veysel kafayı vurdu. Mert çıkardı. Fehmi Mert Günok.
Hemen topu geri kazandı Antalyasporlu oyuncular. Alessandao, Freddy, Freddy'den şimdi yine ona. Alessandao top dışarıda. Nathan Redmond, Redmond topu taşıdı ceza sahasına, Redmond dışarıya. Nathan Redmond. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Ön direk Salih çevirdi, Muleka dışarıya. Alassane Ndao pas geçmedi. Top Muleka'da. Muleka yerden vurdu Ataberk. Şimdi Tayfur. Tayfur. Topu aldı Umut. Yine Tayfur ceza sahasına girdi. Pasını da verdi. Cenk bıraktı Redmond'a. Redmond top dışarıda. Köşe vuruşu bekliyor Redmond. Karar out. İtirazlar. Kart getiriyor Nathan Redmond'a. Köşe vuruşu bekledi Redmond ve arkadaşları. Umut Meraş bekletmeden yaptı ortayı. Kafa, top az farkla dışarıda. Redmond köşe vuruşu kullanıldı şimdi. Sekti top kafalardan Ataberk. Tayfur sonrasında Bünyamin. Topu uzaklaştırdı Bünyamin. Nathan Redmond. Şimdi serbest vuruş kullanıldı. Tayyip Talha! Abdülkadir Bitigen elini gösteriyor. Pozisyon V A R odasında incelendi. Gol geçerlilik kazanmıyor. V A R odasında pozisyon incelendi. Karar elle oynama. Salih, onun pası geçmedi Bünyamin. Güray. Güray, dripling halinde Güray. Şimdi ceza sahasına gönderdi. Çok kritik bir müdahale. Mert Günok. Saiz. Uzun mesafeli pas Redmond'a. Nathan Redmond çekti sağına. Redmond Ataberk çıkardı. Şimdi Kerem Atakan, top dışarıda. Sais'ten olağanüstü bir pas. Harika bir uzun mesafeli pas. Redmond top önüne aldı. Ceza sahasına girdi. Sağına çekti, şutunu da çekti Ataberk. Nathan Redmond. Köşe vuruşu kullanıldı. Sekti top savunmadan Freddy'den. Ataberk boşa çıktı. Şimdi Semih, sonrasında kafa, savunma ve kaleci Ataberk. Semih. Semih'ten savunma arkasına Cenk'e. Cenk koşu yaptı. Cenk yerde kaldı, penaltı. Cenk yerde, penaltı. Beşiktaş penaltı kazanıyor doksan artı dörtte.
İşaret verildi. Cenk geliyor. Cenk Ataberk! Ataberk kurtardı. Ataberk gole izin vermiyor. doksan artı yedide penaltı kaçtı. Öne geçme şansını kullanamıyor Beşiktaş. Ve maç bitti. on dördüncü hafta erteleme maçında kazanan yok.